Arif Şahin geldi, bir plase köşeden gol!
on beş on altı yaş güreş grup müsabakaları Elazığ'da yapıldı. Toplam yirmi üç ilin katıldığı müsabakalarda Greco-Romen'de takım halinde ilk üç sırayı İstanbul, Erzurum ve Kahramanmaraş aldı. Serbest dalda ise Ankara takım halinde birinci olurken ikinciliği Kahramanmaraş, üçüncülüğü de Erzurum takımları elde etti. Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Elazığ Spor, iki bin on iki bin on bir futbol sezonunun ikinci devresinin ilk maçında Telekom Spor'u kendi sahasında bir sıfır mağlup etti.
Arif Şahin geldi, bir plase köşeden gol! Gol! Gol Arif Şahin!
Elazığ Spor yenilmezlik serisine otuz üç maç sonra Şubat ayı başında Adana'da oynadığı maçla son verdi. Gakkoşlar deplasmanda Adana Demirspor'a üç sıfır mağlup oldu. Birinci amatör kümede utanç verici olaylar yaşandı. iki bin on birin ikinci yarısında Türkiye gündemini alt üst eden şike tartışmalarının bir başka boyutu da Şubat ayında ortaya çıktı. Elazığ Yol Spor, sentetik sahada rakibi Hicret Gücü Gençlik Spor'u yirmi iki bir, Köy Hizmetleri Spor'da Atatürk Stadı'nda karşılaştığı Sürsürü Bağlar Spor'u yirmi bire sıfır yendi. Erkekler Bölgesel Basketbol Ligi'nde mücadele eden Elazığ Spor'un Şubat ayında Batman Petrol Spor'la oynadığı maç sonrasında olaylar çıktı. Elazığ Spor'a farklı mağlup olan Batmanlı sözde sporcular ev sahibi ekibin sporcu ve hocalarına saldırdı. Olaylardan sonra tutulan gözlemci raporlarına göre suçlu ilan edilen Elazığ Spor'a Türkiye Basketbol Federasyonu tarafından ağır cezalar verildi. Elazığ Spor yirmi sıfır hükmen mağlup sayıldı ve playoff şansını kaybetti. Aroma Bayanlar Voleybol üçüncü Ligi C grubunda Elazığ derbisi oynandı. Ahmet Aytar Spor Salonu'nda Elazığ Polis Gücü ve Elazığ D S İ Spor arasında oynanan karşılaşmanın ilk setini yirmi yedi yirmi beşlik skorla Elazığ D S İ Spor alırken diğer setlerde toparlanan Elazığ Polis Gücü ikinci seti yirmi beş on beş, üçüncü seti yirmi beş on dokuz ve son seti de yirmi beş yirmi iki alarak müsabakayı üç bir kazandı. Türkiye Okçuluk Federasyonu tarafından Mersin'de düzenlenen Türkiye Minikler ve Yıldızlar Okçuluk Şampiyonası'na Elazığ'dan katılan sporcularımızdan üçü milli takıma seçildi.
Elazığ Bayanlar Handbol birinci Ligi'nde temsil eden Elazığ Sosyal Yardımlaşma Spor Kulübü Bayan Handbol takımı iki bin on iki bin on bir handbol sezonunun on altıncı hafta maçında kendi saha ve seyircisi önünde konuk ettiği Rize Ardeşen Spor'u beş sayı farkla mağlup ederek ligdeki on ikinci galibiyetini aldı. Fırat Üniversitesi Bilek Güreş takımı Türkiye ikincisi oldu. Bilecik Üniversitesi Spor Salonu'nda otuz üç üniversiteden yüz altmış sporcunun katıldığı şampiyonada Fırat Üniversitesi Bayan Bilek Güreş takımı Türkiye ikincisi olurken, şampiyonada Fırat Üniversitesi Bayan Bilek Güreş takımı sporcusu İclal Şahin, sol kol ve sağ kol yetmiş kilo müsabakalarında birinci oldu. Elazığ Belediyespor kısa adı Bal Ligi olan Bölgesel Amatör Ligi Futbol Şampiyonu olarak Spor Toto üçüncü Lig'e yükseldi. Belediyespor son maçında Kayseri Pansu Şekerspor'u mağlup ederek mutlu sona ulaştı.
Koşu yoluna geçti. Göksu ayak koy. Koydu, gol mü? Gol!
Elazığ Spor Şanlıurfa Spor'u Göksu'nun iki ve Ergün'ün golleriyle farklı mağlup etti. Bu galibiyetiyle Bankasya birinci Lig'e yükselmeyi garantileyen Elazığ Spor Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grubun şampiyonu oldu ve dört sezon sonra tekrar Bankasya birinci Lig'e yükseldi.
Ve son düdük çalıyor. Hayırlı olsun Elazığ. Bekle bizi Bankasya.
Şubat ayında yaşanan şike rezaletinin ardından toplam dört takım küme düşürüldü. Yol Spor, Hicret Gücü Gençlik Spor, Sürsürü Bağlar Spor ve Köy Hizmetleri Spor'un bazı futbolcu ve yöneticilerinin Facebook hesabında incelemeler yapan Türkiye Futbol Federasyonu Etik Kurulu bu dört takımın da küme düşürülmesine hükmetti. İki futbolcuyu İstanbul'a çağırarak ifadelerine başvuran kurul, skandala adı karışan toplam yetmiş altı futbolcu ve yöneticiyi de cezalandırdı. Mayıs ayında şampiyonluk turunu atan Elazığ Spor transfer dönemine hızlı girdi. on iki Haziran seçimleri nedeniyle gündemden kısa süreliğine düşen Elazığ Spor sessiz sedasız transfer görüşmeleri gerçekleştirdi. Yaz aylarında futbol gündeminden uzaklaşan Elazığ, dünya offshore yarışlarıyla Türkiye çapında adını duyurdu. Elazığ Pertek arasında bulunan Keban Baraj Gölü'nde gerçekleşen yarışlara katılımcı ve izleyici sayısı beklenenden yüksek oldu. Temmuz ayının bir başka önemli spor olayı da on beş Temmuz'da başlayan ve üç gün süreyle gerçekleştirilen üçüncü Uluslararası Hazar Spor Oyunları oldu. Sivrice Polis Moral Eğitim Kampı'nda düzenlenen Hazar Spor Oyunları'na Türkiye ve birçok ülkeden sporcu katıldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında yapımına başlanan ancak ödenek sıkıntısı sebebiyle zaman zaman inşaatı durdurulan Olimpik Yüzme Havuzu nihayet hizmete açıldı. Neredeyse yirmi yıl süren inşaat sonrasında Elazığ çeşitli ulusal ve uluslararası müsabakaların yapılabileceği bir tesise kavuşmuş oldu.
Fırat Üniversitesi ve Veteriner Fakültesi adına düzenlenen at yarışları Ağustos ayı içinde Yurtbaşı Hipodromu'nda gerçekleştirildi. Kum pistteki sekiz yüz metrelik Fırat Üniversitesi koşusunu Batuhan Bey isimli safkan kazanmayı başardı. Yarışı kazanan atın sahibi, jokeyi ve antrenörüne ödüller Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Feyzi Bingöl tarafından bizzat verildi. Elazığ Spor iki bin on bir iki bin on iki futbol sezonu açılış programı kapsamında Atatürk Stadyumunda Diyarbakırspor'la karşı karşıya geldi. Diyarbakırspor'un daha istekli göründüğü müsabaka karşılıklı atılan birer golle berabere sonuçlandı. Elazığ Spor Bankası birinci Lig'deki ilk maçını deplasmanda Kartalspor'la oynadı. Bordo Beyazlar sezonun ilk karşılaşmasında deplasmanda Kartalspor'a bir sıfır mağlup olarak sezona kötü bir başlangıç yaptı. Elazığ'da düzenlenen ünvan maçında İtalyan rakibini yenen Kafkas Kartalı Erkan Varol, World Kickbox Deep World Dünya Kemeri'nin yeni sahibi oldu. Elazığ Spor ikinci Lig'de şampiyonluğa ulaşan teknik direktör Osman Özköylü ile yollarını ayırdı. Yönetimle polemiğe giren Osman Hoca'nın yerine Hüsnü Özkara getirildi. Sezona kötü başlayan Elazığ Spor kısa zamanda toparlanarak üst üste aldığı galibiyetlerle grubunda liderliğe ulaştı. Kasım ayında oynanan onuncu hafta maçında konuk ettiği Adanaspor'u bir sıfır yenen Gakkoşlar Elazığlı taraftarlarına umut verdi.
Uzak bölgeye. Kafa vuruşu gelebilir. Şimdi Köksal, Tolga elinden sektirdi. Burak bir.
Görev yaptığı süre içerisinde Elazığspor'a büyük başarılar kazandıran Başkan Akın Şatıroğlu, futbolculara verdiği ödeme sözünü yerine getirmeyince yönetimden istifa etti. Akın Şatıroğlu'nun görevi bırakmasının hemen ardından başkan adayının da adı ortaya çıktı. Elazığspor'da futbolcu alacaklarını ödeyerek maddi krizi çözen Selçuk Öztürk, Aralık ayındaki kongrede aday olacağını açıkladı. Elazığ Spor Bankasya birinci Ligi'nin ilk devresini oynamış olduğu on altı karşılaşmadan dokuz galibiyet, üç beraberlik ve dört mağlubiyetle topladığı otuz puanla lider tamamladı. Elazığspor'un en yakın takipçisi Çaykur Rizespor'la yine aynı puanla ikinci sırada yer aldı.
Arif Şahin geldi, bir plase köşeden gol!